Hayatımız, yani muhaliflerin hayatı, işaret ve itiraz parmaklarını kaybetmeyenlerin, akıntıya karşı yürek çekenlerin hayatları e, kapitalizme karşı ve e, devlete karşı mücadeleyle geçmiştir. Sadece devlete karşı da değil, devleti taklit eden hükümetlere karşı. K H K meselesini de buradan okumak e, gerekiyor. Bu zulüm işte sayılarla ifade edilemeyecek kadar e, derin zulüm, e, söylendiği gibi on iki EYLÜL'DE bile karşılaşma, on iki Eylül askeri diktatörlüğü döneminde zulüm karşısında bizim iki şeye ihtiyacımız var. Biri kapitalizme karşı ve devlete karşı mücadeleyi kesintisiz ve sürekli sürdürmek. İkincisi de dayanışmayı sahici hale getirmek. E, bu sadece K H K'lılarla dayanışma değil, toplumdaki bütün mağdurlarla dayanışma ama özelde dayanışma. Buna ilişkin de şunu söyleyebilirim. Biz uzun bir zamandan beri, bizim mahallenin çocukları uzun bir zamandan birbirimizden, hayattan, kitaplardan eksiliyoruz, zarar ediyoruz. Birbirimizden zarar ediyoruz. Yeni bir hikaye kurmak için, yeni bir başlangıç yapabilmek için K H K'lılar da dahil bütün mağdurlarla yeni bir ilişki kurmamız gerekiyor. Bunu da metafor olarak bir örnekle söyleyeyim. Şudur, çok basit bir şey. Kadim bir doğa bilgisidir. Yaban ördekleri kışın zemherisinde suya konduklarında donmamak için nöbetleşe kanat vururlar. Biz nöbetleşe kanat vurmak, siyasete dahil olduğunu bilgi ve bilinç seviyesini yükselterek hareket etmek. Ancak o zaman birbirimizden zarar etmek yerine minik ama anlamlı, taktik gibi görünen ama stratejik hedefleri gözeten bir yeni hikayeyi kurmaya başlayabiliriz. Bu nedenle Can Yücel'in hep şeyiyle bitiririm ben. Can Yücel'in üç dizelik bir şiiri vardır. Bence toplum teorisidir. Bizim durumumuzu da anlatıyor. Diyor ki Can Yücel, bana bir varmış de, bir varmış, bir yokmuş deme, içime dokun. İyi ki K H K'lı arkadaşlar var, iyi ki onlarla dayanışma, işte yaban ördekleri gibi dayanışanlar var. Teşekkür ederim.